Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte tepkiliyoruz. Bundan bir gün öncesinde Dijital Sirk diye bir tane animasyona tepki videosu çekmiştik arkadaşlar. Bugün de Dijital Sirk ikiye böyle tepki videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, o zaman lafı daha da uzatmadan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. En son bizim Pomni delirmişti zaten. Bunun devamında da nasıl olduğunu bilmiyoruz. Onu da izleyeceğiz şimdi.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pomni.
Hoş bulduk dostum.
Pomni.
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 Pomni, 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 Pomni.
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 Tam öyle bir isim seçmişler ki yani aklı fesata çekmek. <laughs> Neyse.
Merhaba.
Bunun ne oluyor? Yarı pinkli mi olmuş bu bak. Dalgalanıyor kız. Ne oluyor lan? Oha!
Hayır.
Ne diyor? Ne diyorlardı buna?
Yardım edin.
Bir şeyleniyordu.
Lütfen.
Ne oluyordu bu? Oo, unuttum. Soyutlanıyor, soyutlanıyor.
Hayır. Yardım edin.
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
<laughs> Normal.
Aa, bunu da atmışlar.
Zavallıcık kaldıramamıştır.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
İnşallah rüya görüyordur ya. Yani hemen böyle bitemez diye düşünüyorum. Kız düştü aşağıya. Kızı yokluk için attılar. Aa, rüya görüyormuş bak. Ne oluyor oğlum? Kız baka girdi.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu?
Bu da sülük gibi yapıştı buna iyice ya.
Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım. Uyandın demek. Umarım iyisindir çünkü dün biraz hareketliydi. <laughs>
Aa, hareketli.
Aa, şey demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum. Senin yerinde kim olsa öyle yapardı. Korkmuştun sonuçta. Yani hiç kafanı takma. <laughs> Her şey yolunda.
Ne güzel açıkladı olayı.
Ha.
Ha, neyse bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz. Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış. Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Sen seversin. <laughs>
Kulağa
Oha oha! Çocuk videosu oğlum bu, ne sövüyorsun?
geliyor.
Bubble, iki sansürümüz var.
<laughs>
Hmm, yok.
Zooble bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve yüzde elli yedi daha sürükleyici olacak.
Alt üstü bir kişiye sunum
Uuu.
Yeni güncelleme ha?
yapıyor, abartıyor ya.
Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Ee, evet, kalsın.
Çok cool ya bu da.
Oo, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
Oğlum onun ayağına ne olmuş?
Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Ş- şey...
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş!
Bu bir itmelik yapıyor var ya. Bu bir şeyler peşinde bak. <laughs>
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
Oğlum ya. Aynı böyle bizi zorla oyunların içinde bir şeyler sürüklüyorlar ya, aynı onun gibi olmuş bu da. Bu nasıl bir topluluk oğlum, herkes birbirine benziyor. Hoş bulduk, hoş bulduk dostlar, hoş bulduk. Ey yurttaşlar deyip başlar şimdi. <laughs>
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Evet, burası büyüleyici.
Millet bakın, bu prenses.
Aa, bunun şey yüzü bir daha kırıldı.
Aa, sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Ben diyecektim yüzünü tamir mi etmiş diye, bir daha kırıldı. Oğlum Tanrı mı?
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havada.
Tanrı ilan etmişler o adamı ya.
Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çocuk değilim, beni neşelendirmeye çalışma.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Aa, şeyi ezdi.
Vahşet.
Zaman kavramımı yitirdim.
<laughs> Vahşet.
Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz. Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
İşte ha, yanlış yaptı bak.
Ah lütfen, bana Lüde.
Kesin bir şey olacak burada.
Oldu Billu.
Ön koltuk benim. Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Beğenmedi. Buna da bir şey beğendiremiyoruz ya.
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler. Size güveniyoruz.
Evet, şekerden bir kamyonet. Oğlum millet ezdi lan, millet ezdi. Düzgün sürseniz de şu kamyonu biraz geniş alır adam, öyle değil mi? Bunlar yok mu edecekler şimdi?
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez.
Üf.
Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Üf, havalı kötü.
Oy! Hemen gevşemeyin beyler. Peşimize adam takmışlar.
Havalı kötü, havalı kötü. Hemen kaçıyorlar bak. Of, ne kadar hızlı sürüyor lan.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Ho ho ho.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Aksiyon sever ya.
E sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Ee, Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Oğlum. <laughs> Pomni'yi niye dışarı attı oğlum o?
<laughs>
Oğlum. Kız arada eziliyor.
Ha, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni gö...
<laughs>
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama ah, sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Pomni yakala!
Çok yardımcı oldu gerçekten.
Aha, buldum. Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Dalga mı geçiyorsun?
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım. Kollarım fazla kısa.
<laughs>
Çok inatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Birinin kolu kısa, birinin kolu uzun. Of, Road moduna geçti. <laughs> Bunu unuttular ama işte.
Uuu, işte şimdi başlıyoruz. Sen kurdele peşlerine düş.
Ama bunu yapmak...
Çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Lan şuna bağırmayın, yazık ya. <laughs>
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel!
Aa, evet, doğru.
Oğlum adam nasıl gelecek?
Ah, herkes iyi mi?
<laughs> Oh!
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Kafalarına bıçak saplanmış.
Hey Gangle, onlara toslasana.
Ne?
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada. Ah!
Bu kafayı delirtti bak.
Yap hadi, zevkli olacak.
Gerçekten kafayı yedi bu.
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Bunu durdurmak lazım. Bu hiç yani delak yok hanım. Yo oğlum, Pomni var orada lan, ne yapıyorsun? <laughs> Lan sövme lan.
Bunlar kafayı yemiş lan. Bakalım buna ne diyecekler?
Oy, aha götüne giriyordu.
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Ya bu adam da ne yaparsa yapsın çok yardımcı oluyor ya.
Ee, hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
<laughs> Aha, bıçaklandı kadın. Ola oğlum, aksiyona bak.
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
Tüm bunlar senin suçun.
Şundaki rahatlığa bak ya. Bir de suçu buna atıyor. Hiç üstlenmiyor suçu. Oha, baga girdi.
Nasıl bir bug oğlum? <laughs> Hala düşüyor ya. Sana bir şey olmaz, kalk. Kötüye bir şey olmaz, kalk.
Beyler!
Neyle karşılaşacak acaba şu an?
Merhaba! Kimse yok mu?
Dostları gitti. Tek kaldı. Ne kadar üzücü. Nereye geldi lan bu böyle? Aa bu... Bunların kendilerinin heykelleri mi var? Ne oluyor oğlum? Aa bu sensin ha. Lan bu sensin bak ha. Canlanır falan şimdi var ya. Ne düşünüyor acaba? Aa Pomni de geldi.
Ha?
Neredeyiz biz? Bu, bu, bunlar ne böyle?
Şimdi dost olur bunlar bak.
A, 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 emin değilim. A, ama sanırım harita dışına çıktık.
Harita mı? Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
A, a, bilmiyorum. N P C olmadığımızdandır. Belki.
N P C mi? Neyin kafasını yaşıyorsun? Kimsiniz siz? Peki ben kimim?
Al şimdi kendini sorgulamaya başladı.
Annem nerede?
Ee, bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi? Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Ee, tamam, be- bekle.
Oğlum ne kadar acınası bir durum oldu bu.
Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı. Öyle değil mi?
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
Anlatma, hayır. Bunlar hala suyun altında mı lan?
Ah, orada herkes iyi mi?
Hayır.
Ah, hayır. Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Zavallı Pomni mi? Asıl zavallı olan biziz. Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Ya bu da... Bu var ya. Tam böyle nasıl söyleyeyim?
Oo, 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 oo. Bu da ne böyle? Gözlerim beni yanıltıyor mu?
Tarifi yok, tarifi yok.
Krallıktan bana bir ikram gelmiş. O zaman bir ısırık alıvereyim.
Oo, deliyor şimdi bak.
Hey, dostum, biz mideyi indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz. Bizi yemek istemezsin.
Ee, şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şeyi nasıl yiyebilirim ki? Üzgünüm.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Sen de kimsin be?
Ben lokum canavarıyım. Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti. Ah, öyle lezzetlilerdi ki. Bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
A- aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Oğlum bu bence de cinayet oğlum bu.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
İşte çok iyi bir yere değindin.
Hayır, iyi falan değil.
Herkesi katletmiş anasını satayım.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Jax!
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile. Boşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Bak.
Bekle, sen nasıl?
Ah, kes sesini yer paspası.
Şerefsize bak.
Al bununla ört.
Oo, sen bir tür sihirli çilingir ustası olmalısın.
Anahtarı da çalmış.
Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
Kandırıyor bunu da kandırıyor bak. Ne oldu lan? Aa geldiler.
Ölümle göz göze geldim.
<laughs> Bunlar daha havadan yeni düşüyor.
Bekleyin. Az önce ne oldu?
Bunlar da haritanın altına girmiş. Pomni oradan çıkamazsın, uğraşma. Çıkamazsın oradan.
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba? <laughs> Yoksa hala...
Adam bunalıma girdi ya, bunalıma girdi adam. Kafayı yedi.
Hey, sen iyi misin?
Hayır.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok.
Seni yalnız bırakmak istemem.
Neden ki? Benim hiçbir önemim yok. Ben bir hiçim. Yaşamım, anılarım, dostlarım.
Kendini sorgulamaya başladı artık. Kafayı yedi.
Hepsi yalanmış.
Buradaki herkes manyak ya.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey. Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var. Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi? Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Ne önemi var? Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız. Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Ama böyle olmak zorunda değil.
Bu böyle düşünmeye devam ederse kafayı sıyırır.
A- aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım. Ama eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin. Buradakiler epey ilginçler. Bayağı hem de.
Nasıl cilve yapıyor lan bak hele.
Belki orada gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
Neden moral vermeye çalışıyorsun? Yani eline ne geçecek ki?
Şey, sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım. Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Vay ya. Dost canlısı, ben severim böyle insanları bak.
Ama ben gerçek biri değilim. Nasıl uyum sağlayacağım?
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin. Ve bir dost iyi olurdu.
Bir dost.
Vay be.
Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez.
İyi ikna ediyor ha.
Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu?
<laughs>
Onlar biraz ödlektir ve peşimden sürüklemek istemem.
Heh, bu anlaşılabilir. Bu arada adın neydi?
Gamigo.
Bu nasıl isim ya?
Ah, vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Aa, pek sayılmaz. Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki. Nasıl yaparız bilmiyorum ama... Peki, aklıma gelen ilk şeyi deneyeceğim. Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
<laughs> Pek sayılmaz. Ama bir deneyelim.
Aa, baga sokmaya başladı bak.
Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
<laughs> Oğlum ya.
O da üzün, hüzünleniyor. Ağla da ağlayacak da belli etmemeye çalışıyor. Evet, yukarı çıkıyorlar şimdi. Nelerle karşılaşacaklar bakalım bakalım. Şimdi o şeker yiyen adama anahtarı verecek gerizekalı.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Ya bunu da memnun edemiyoruz ya.
Ki? Yani ne bileyim, biraz daha zorlu bir mücadele. Kan, vahşet, ölüm kalım.
Hah, oldu.
Kaybolduklarına emin miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
<laughs> Bunlar da bağlamışlar ya.
Evet, eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bu oldukça endişe verici.
Yani en kötü ihtimalde Caine'den onu bulmasını isteyebiliriz.
Oğlum bu da <laughs> Kafasına sokmuş kovayı.
Tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum.
Bunun yüzünün gizlendiği iyi olmuş. Adamı sinir ediyordu.
<laughs> Açıkçası
Oğlum şunlara bakın, gidecekler şimdi.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler. Kendini suçlama. Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa evet. Bunu hatırlamana şaşırdım.
Ha neyi?
<laughs> Balık hafızalı ya.
Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
Ananı ne oluyor?
İşte gidiyorum.
Canavarı yok ettiler. <laughs> Gene kusuyor bu.
Araba mı tuttu lan?
Her yerde kusuyor bu. <laughs> Bu da kusuyor ya, bir de dalga geçiyor.
Ee, bu şey de ne böyle?
Pomni, sen iyi misin? Ne oldu böyle?
Evet, iyiyim. Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Kamyondan neden iki tane oldu?
Bu ne yapıyor lan?
Bunun içi de pekmezle dolu.
Ha evet, öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Ee, yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Aha şu aksiyonu bulamadı.
Sirkte kalsaydım.
<laughs>
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Ha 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 ha, aman ne hoş.
Aa, şey işte bu Gamigo. O da bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Aa, ama buna izin var mı ki?
Gerçeklik algısı tamamen yerli bir olmuş durumda. Onu burada tek başına bırakmak istemedim. Bu yüzden sirke davet ettim.
Ya bu ne kadar cilve yapıyor böyle ya.
Aa,
Beni bile ikna etti şu an.
Şu aptal kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
<laughs>
Size minnettarız. Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Bu kamyon niye bu kadar önemliymiş ya?
Tabii ya, ne demezsin.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
<laughs> Haydut burada halbuki.
Aa, unutmuşum. Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
<laughs> Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Bekle.
Ya mal ya. Vallahi mal bu
Az önce ne dedin?
Rica ederiz, yardım gerekirse ararsınız.
ya. Ya milleti tehlikeye attı orada.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
Bu oğlum bu nasıl bir tabir?
Demek sirk burası ha? Buna alışabilirim.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
Oğlum bile dinleseydin niye hemen gönderdin?
Bekle, ne?
N P C'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla N P C'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir.
Ne olur ki? Aha kafayı yedi.
Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim. Ve bayağıdır içmemiştim de.
Malım oğlum ha? Bu iyice mal oldu ya.
Ah, bir an hiç gitmeyecek sandım.
Bunun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir. Kane bazen aynı N P C'leri kullanabiliyor.
Her şeyi hazırladım.
Oğlum üzdü kızı ya.
Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin?
Ayıp ya. Cenaze töreni mi?
Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız. Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Hmm. O meno, o meno, meno, meno.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum.
Aga ya.
Ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Kötü oldum ya. Aga be. Çok kötü ya. Ah ah. Lan şu kız bile ağladı ya. O havalı. Ne oluyor, bu kimi hatırladı lan? Bu da çok güzeldi, böyle keyifliydi. Hani yaşıma uygun bir şey olmamış olsa da keyif verebiliyor en azından. Biraz daha böyle aralara güzel espriler koymuşlar yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.